Zemzem gibi bir su ihsan etti Hazreti Allah oraya. Yok su yok. Nereye kazarsan petrol çıkıyor. Acı su çıkıyor. Eskiden petrol değil misin? Hacer, şimdi zemzem, av zemzem. Ap su. Deryalar gibi akıyor. Efendim akıyor, gidiyor. Biliyorsunuz Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle Beytullah'a bıraktığı oğlu İsmail'le beraber insanın içi yanıyor. Bakın imana bakın. Biraz yiyecek içecek yanına bıraktı ama az bir şey. Ya İbrahim bizi bıraktığında nereye gidiyorsun? E emrilahi bırak git. E, tahammül güç. Ya İbrahim bizi bıraktığında nereye gidiyorsun? Üzgün İbrahim Aleyhisselam. Halil'im buyuruyor İbrahim Aleyhisselam. Öyle kolayla sevgilim demiyor Hazreti Allah. Üzülerek adımlarını zor atıyor ama Rabbim mi emretti böyle? Evet, var. Bitti, söz yok. Çığlık, muğluk. Kimse yok. Bırak İsmail Aleyhisselam'la Hacer validemizi, anası Hacer validemiz, onu hepsi validemiz. Bıraktı gitti. En büyük metafizik olay. En büyük metafizik olay. Rabbim böyle istedi, evet. E, elindekini, avcundakini yedi, yok su yok. Sütü kesildi, yok su içmeyi kadıncağızı sütü İsmail'e. Daha çok yorum yok. İşte su aramaya başladı oralarda. Safa Merve tepesine yedi kere gidiş gelişinde. Hazreti Allah bu hareketleri ibadet olarak kullarına ihsan etti. Niye? Öyle bir rahmetli ki o gidiş geliş. O rahmetten hepsi istifade etsin. Bütün bunlar önce Hazreti Allah. Evet.
Yedi sefer. Safa tepesine çıkıyordu. <clears throat> Oğlu İsmail'i görüyordu. Görünce Bismillah Allahu Ekber diyordu, öpüyordu. Allah'ım diyor. Merve tepesine gidiyor yine oğlu İsmail'e bakıyor. Bir şey olmasın. Yedi sefer tamam olunca yanında bir zat gördü. İsmail Aleyhisselam. Şiddetle koştu geldi. Evet. Cebrail Aleyhisselam. Oğlu İsmail de dabanını vurmuş, oradan su fışkırmıştı. Çık çık. İşte su akarken zemzem dedi. Dur dur. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Hacer validemiz zemzem demeseydi deryalar gibi akacaktı bu. Dıştan akacaktı. Ama dur dur demesi emrine riayet itaat etmesi oldu gibi. Bugün kaç milyar hüccacın, milyon hüccacın gidip içtiği, hatta yıkandığı, çayını içtiği falan. Sen bakma e, memlekete gelince bağıra bağıra efendim, e, kemal edeple tekbir getirerek işte. Orada ha, herkesin bildiği langır lungur. Biraz şey ya. Mukaddes sudur. Adalet tayin değildir. Mekke-i Mükerreme'de bir su daha vardı. Zübeyde Hanım suyu. Efendim. Bağdat'tan götürmüştür Zübeyde Hanım. Büyük kanallarla götürmüştür. Harun Reşit'in hanımı mı ablası mı? Hanımıydı herhalde. Zübeyde Hanım öyle. Zübeyde Hanım suyu dediler. <clears throat> Büyük kanallarla nöbetçiler içinde gidermiş. Yine hala o su var. Murat değil olacak herhalde o suyundan. Ben bana Türkiye'den gittim. Zübeyde Hanım suyu. Başka yok su. Nereye vurursan vur belki de. Yok. Medine-i Münevvere'de kuyular çıkıyor. Efendim? Su bol. Tuzlu. Ya. Ama içiliyor güzel.
Evet. Sonra mahsulü güzel oluyordu. Kuyular açıyorlar da, evet. Yani bir Zübeyde Hanım suyu var bir de. Efendim, Zemzem var. Mekke imkanı var. Allah nasip etsin de inşallah yanında başucunda içeriz. Eh. Rabbim cümle ihsan etsin. Yani söylerken utanıyorum. Rabbim arzumdan çok ihsan etti. Evet. Rahmet ilahi olarak beyan ediyorum işte. Öyle rahmet eyledi ki ben hiçbir zaman mahrum etmedi. Sene sene hemen hemen giderdim.